Arkadaşlar 3 tane buzağımız. Süngü çiftliği büyüyor. Sayenizde Instagram ve YouTube kanallarımız da büyüyor. Oğlumuz da ithal. Brangus değil ha bu. <laughs> Brangus musun sen? Nesin? Ha? Nesin sen? Bu arada takipçilerimizden bir kişi bu ineğin 5 günü var. Carasına bakıp bu ineğin en fazla 5 günü var. Ve erkek buzağısı olacak demiş.
Hiçbir şey yok. Yok mu? Hiçbir şey yok. O eskidendi. Çek ona.
Şimdi düvelerin altını temizledik arkadaşlar. Onların bokunu el arabasına atacağız. Diğer kazana boşaltıp yeni doğum yapan ineğin sütünü alacağız. Maşallah diyelim besmele ile. Rabbim artırsın inşallah. Süngü Çiftliği'nden herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. İyi ki varsınız. İyi ki bizimlesiniz. Hemen bu videoyu başlamadan önce ne yapacaksınız? Her zamanki gibi önce bir abone olacaksınız. Sonra beğeneceksiniz. Sonra bizi izlemeye devam edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi bugün ne yaptık? Bugün bir sürü işler yaptık sizin için. İneğimiz, hatta düvemiz bir tanesi, akbaş olan düvemiz kızgınlığa geldi. Sonra ineklerimizin 4 tane ithal ineklerimizin ayaklarının manikür ve pedikürünü yaptık. Tırnak bakımlarını yaptırdık arkadaşlar. Gayet bugün koşturmaca hayvanlar için bir gün geçti. Biz Konya'daydık. Eşimin ailesinin yanındaydık. 4 gün burada yoktuk. Bu esnada ne oldu? Bu esnada sürpriz bir doğum olmuş. Beklemediğimiz bir ineğimiz. Doğum yaptı. Danası oldu. Gayet sağlıklı. İnek de sağlıklı. İneğimiz burada. Buzağımız, danamız da sağlıklı. Onun videosunu da çektik. Ekleyeceğim. Videoda onu da izleyeceksiniz arkadaşlar. Ama ne yapacağız bugün? Genel bir şöyle tırnak bakımı izleyeceksiniz. Hayvan bakımı izleyeceksiniz. Kırsal yaşamı izleyeceksiniz arkadaşlar. Eğlenceli bir video oldu. Muhakkak izleyin. Haydi iş yapalım şimdi. Şöyle hemen pratik bir şekilde çek çek vereyim ben. Temizlik imandandır arkadaşlar. Aslan yattığı yerden belli olur. Hayvanların altını sık sık temizliyoruz. Gün içinde vakit buldukça. Zaten bugün hiç yatmadı desek olacak, hayvanlar yoruldu. Tırnak bakımı, aşılama, veteriner geldi gitti. Bayağı bir yoğun geçti bugün. Dediğimiz gibi biz yokken ne oldu? Biz yokken sürpriz bir doğum olmuş. Ah. Bunların işi yiyip yiyip kaka yapmak, sıçmak.
Gel. Aferin kızıma gel. Gel kızım. Gel kızım.
Kabloyu verirsen benden.
Alır mı onu? Dur ben hala var mı?
Buradan var yok. Çek abi. Var var.
Ben çekeceğim ya. Şöyle kayayım.
Anteni. Kaç?
Yakından çek.
Çek oğlum.
Oradan da yara var mı? Oraya baktı.
Hiçbir şey yok abi.
Yok mu?
Hiçbir şey yok. O eskidendi. Çek ona.
Hayvanın manikürü pedikürü.
Tamam. Burada
Çürüme bile yok ellerinde değil mi abi?
Hiçbir şey yok yenge. Eskiden vardı. O da şap mantar falan geçiriyor.
Kızlara da bunlar da işte yeni yeni.
Hayvanlar ya.
20 gün oluyor.
Çok kötü de değil. Bir agar temizlenirse arabadaki lastik gibi iyi olur hayvanlar. Dur. Dur kızım. Tamam, tamam. Dur.
Arkadaşlar hayvanların ayakları çok güzel oldu. Gayet tırnakçı abi de gayet güzel yaptı. Hayvanlar güzel şu an. Yani tırnak bakımı, ayak sağlığı gayet iyi. Buzağlarımız böğürüyor şu an. Bö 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 sesleri duyuyorsunuzdur belki. Acıktılar, süt bekliyorlar bizden. Biraz hızlı hızlı işleniyorum o yüzden. Kusura bakmayın. İnek sağarken komşumuz da koyunlarını kuzularına saldı arkadaşlar. Onlara bakıyor. Bakın kuzuların şirinliğine bakın. Bu arkadaşımız 3 tane gebe düvesi vardı. Gebe düveyi alıp, daha doğrusu boş düveyi alıp gebeletiyordu. Onları sattı. Asıl mesleği tabii hayvancılıkta koyun kuzuydu. Çobandı kendisi. Bu şekilde tekrardan koyuna döndü arkadaşlar. İneklerin parasına kuzu aldı tekrardan. Sürüyü düzmeye başladı. Bayağı bir kuzusu koyunu var. Onlara da bir maşallah diyelim. Hemen karşı komşumuz bizim. İnek sağarken meğleme seslerini duyduk. Kapıyı açtık bir baktık. Kuzular çıkmış. Koşturuyor minikler bakın.
Eşimin ailesinin yanındayız demiştik arkadaşlar. Konya'ya gitmiştik 4 günlüğüne. Hanıma tatilde. Hayvanlara anne baba baktı zaten o gün. Konya güzeldi. Oradan da bizi YouTube'dan takip edenler, Instagram'dan takip edenler varmış. Şehrimize hoş geldiniz falan dediler. Herkese Süngü Çiftliği'nden selam olsun Konyalılara da. Cevaplarını verdik, yazdık, onlarla da konuştuk. Gayet güzel, tüm Türkiye'ye yayılıyoruz şu an. İzlemeye devam edin arkadaşlar. Önerin muhakkak bizi. Düvelerin altını temizledik arkadaşlar. Onların bokunu el arabasına atacağız. Şöyle it. Küreye doğru it. Evet. Tamam. Şu arkayı da. Şurayı bana destek ol da. Heh, o şekilde atalım. Şöyle. Tamam. Tamam. Onlar bir şey olmaz artık. Onlar zarar etmez. Kenarda dursun. Ben de süt makinesine bakayım bir. Kazan doldu. Şimdi diğer kazana boşaltıp yeni doğum yapan ineğin sütünü alacağız. Maşallah diyelim besmele ile. Rabbim artırsın inşallah. Daha fazlasını versin bizlere. Kazanımızın biri doldu. Bize gönderilen battaniye şöyle bir şey. Şimdi hep birlikte buzağımıza takacağız. İnşallah sağlıklı bir şekilde büyüyene kadar da, biraz kendine gelene kadar da çıkarmayacağız. Şurada bir çırtı var zaten boynunun altından. O cırttan geçirdik. Altta da kilitleri var arkadaşlar. Şöyle yapıp gerdireceğiz iyice. Ayaklarına da kelepçe koymuşlar. Onları yapıyoruz yine çıt çıt. Onların ayarlarını da yapacağız. Şöyle sıkabiliyoruz. Buzağımız henüz 2 günlük, 2,5 günlük sayılabilir. Daha çok yeni. Erkek bir buzağımız oldu. Holstein ineğimizden. Annesi ithal. Yurt dışından gelen hayvanlardan. Annemiz ithal. Oğlumuz da ithal. Brangus değil ha bu. <laughs> Brangus musun sen? Nesin? He? Nesin sen? Arkadaşlar buzağımız, daha doğrusu ineğimiz, biz Konya'dayken 4 günlüğüne Konya'ya gitmiştik. Annemler de pazara gitmişler. Perşembe gün ilçenin pazarı var. Oraya gitmişler. Biz evde yokken, annemler evde yokken kendisi doğmuş. Sabredememiş. Gününde 4-5 gün daha var diye biliyorduk ama erken geldi. Bu arada takipçilerimizden bir kişi bu ineğin 5 günü var. Carasına bakıp bu ineğin en fazla 5 günü var ve erkek buzağısı olacak demişti. İsmini şu an hatırlamıyorum ama onun yorumunu da güncelleyeceğim. Bildi arkadaşlar.
Tam 4,5-5. günde ineğimiz doğum yaptı ve erkek bir buzağımız oldu. Gerçekten anlıyor hayvancılıktan o arkadaşlar. Buzağımız kolay mı doğdu, zor mu doğdu yanında olmadığımız için bilmiyoruz ama doğduğunda su yutmuştu. Hırıltısı varmış. Annemler öyle diyor. Biraz kendileri tedavi yapmışlar, iğne falan yapmışlar. Onun haricinde şu an yemesinde, içmesinde, kakasında herhangi bir sıkıntı yok. Sağ olsun çiftlik mağazam güzel bir battaniye yollamış. Onu da takıyoruz. Akşamları malum kış ayı serin oluyor. Şimdi yaz günü gibi ama akşamları serin oluyor. Şu an sağlıklı bir erkeğimiz daha oldu. Buzağımızı üçledik arkadaşlar. Bir 3 doğumumuz daha olacak. Birer ay arayla. Şubat sonuna doğru bir buzağımız. Ondan sonraki ayda bir buzağımız. Bir sonraki ayda da diğer buzağımız doğacak. Şu an 3 tane buzağımız oldu arkadaşlar. Bu güzellik de henüz 2,5-3 günlük. Bir maşallahınızı alalım. Süngü Çiftliği büyüyor. Sayenizde Instagram ve YouTube kanallarımız da büyüyor. Hepinize gerçekten teşekkür ederiz. Emeğimizin karşılığını alıyoruz. En son doğan erkek buzağımıza Cesur ismini verdik. Sizden de yorumları aldık. En çok gelen yorumlara, Instagram ve YouTube'dan gelen yorumlara daha doğrusu orantıladık. O Cesur, bu kızımız, ikinci doğan kızımız Pembe. İlk doğan kızımız da oğlumuz verdi. Hatça olsun bunun ismi dedi. Bu da Hatça. Hatice değil, Hatça. Kara kız Hatça. Beyazlı olan Pembe. Diğer kendisi doğum yapan erkek buzağımız da Cesur arkadaşlar. Buzağlarımız sağlıklı. Bunlar hemen hemen bir aylık oldu artık. Bu daha yeni de bu bir aylık oldu. Bu buzağımız da 6-7 günlük. Dişi ikisi de. İkisi de anneleri ithal, süt ırkı, genetik hayvanlar. Tohumlamasını da özenle seçtik. Veterinerimiz güzel bir aşı yaptı. Yani danadan değil bu hayvanlar. Bakın gayet ince boyun, ince bacak. Çok güzel süt ırkı düvelerimiz var. Danamız da bir o kadar aksine çok güzel, şahane kalın bacak bir danamız oldu. Holstein olmasına rağmen. Boğalık adayı diyelim, tonluk adayı. Bunlar da buzağı. Buzağlar bizden süt bekliyor. Bunlar da bizim buzağlar. Arkadaşlar bugün çok güzel bir video oldu. Çok güzel zaman geçirdik. İneklerimizin manikür pedikürünü yaptırdık. Tohumlanan, tohumu gelmiş yani yoğurmuş düvemiz vardı. Onun aşılamasını yaptık. İneklerimiz yemlerini, samanlarını yedi, sağımını gerçekleştirdik. Buzağlarımızın karnını doyurduk, seslerini kestik şu an. Bizler de yorulduk. Bizler evimize geçiyoruz. Sizler de beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi ki Süngü Çiftliği kanalındasınız. İyi ki bizimlesiniz. Zamane Gurbetçisi Instagram hesabımızı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Gayet seviliyorsunuz. Bizler çok mutluyuz. Sizler de hep mutlu olun. İyi günler, iyi akşamlar. Gel. Gel, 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 gel.
Gel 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 gel. Gelin. Gelsenize kız. Gel. Karanın karnı tok. Gel.